Allah katında. Fakat maalesef ben şimdi bakıyorum ki yazılmış mealler benim inceleyebildiğim o tevhid inancı ile ilgili ayetleri maalesef
Üstü örtülmüş gibi hocam.
hayır anlamadan şey etmişler. Şimdi hepsi diyor min dunillah, Allah'ı bırakıp da putlara tapanlar.
Kim Allah'ı bırakır hocam?
Allah'ı bırakan mı var yahu? Allah'ı bırakan yoktur. Allah'ın yanı sıra bir de putlara tapıyor yani. Allah'tan başka Allah'a tapıyor. Fakat ondan başka bir de putlara tapıyor. Yoksa he bakıyorsun mahallelere falan, bir sürü mahaller. Yani birkaç kişiye ben söyledim, onlar o mahallerine o şekil şey etmemişler.
Uyardınız yani sadece.
Ha, onlar şey etmemişler. Diğerlerinde Diyanet'in o birkaç 5 kişilik profesör heyetini çıkardı. Diyanet'in bastırıyor. Aynen orada da min dunillah Allah'ı bırakıp da ya Allah'ı bırakan yok ya. Siz şirkin ne olduğunu bilmiyor musunuz? Kur'an ayetlerine bakmıyor musunuz?
Hocam bu şekilde kendilerini haklı düşünüyorlar. Biz Allah'ı bırakmıyoruz ki diyorlar. Kendilerini haklı düşünüyorlar bu sefer. O meal onları haklı çıkartıyor. Müşrikleri haklı çıkartıyor yani.
Yani Allah zaten öyle. Maalesef onlara yarıyor. Onlara malzeme oluyor.